Arkadaşlar merhabalar. Sizlerle bu derste nesne sayısı belirlemeyi göreceğiz. Hadi dersimize başlayalım. Evet, bana burada verilen nesneleri sayarak yazmamı istemiş. Hemen beraber sizlerle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kaplumbağam var. Hemen yanına yedi yazıyorum. Evet, şimdi de çileklerimi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane çileğim varmış. Hemen yanına on üç yazıyorum. on, üç. Şimdi de kuşlarımızı sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kuşum varmış. Hemen yanına on yazıyorum. Evet, nesne sayılarımı karşısına yazdıktan sonra bir diğer sayfamıza geçelim. Burada ise nesneleri sayarak yazmamı ve altına onluklarını ve birliklerini ayırarak yazmamı istemiş. Şimdi ananaslarımızı beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ananasım varmış. Hemen beş sayısını altına yazıyorum. Peki beş sayısında kaç tane onluk vardır? Evet, sıfır adet onluk var. Yani hiç onluğum yok. Birliklerim ise beş tane. Evet, ikisini beraber okuduğum zaman beş sayısına ulaşmış oluyorum. Ve altına da yazıyla beş yazıyorum. Şimdi de kaç tane tavşanım olduğunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz adet tavşanım varmış. Hemen sekizi yazıyorum. Peki sekizde kaç tane onluk vardır? Evet, hiç onluk yoktur. O yüzden sıfır yazıyorum. Birliklerim ise sekiz adet olduğu için sekiz yazıyorum.
Şimdi de buraya yazıyla sekiz yazıyorum. Evet, bu etkinliğimizi de tamamladığımıza göre şimdi bir diğer sayfaya geçebiliriz. Şimdi de burada kaç adet filimiz olduğunu sayacağız. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane film varmış. on üç. Hemen şuraya on üç yazalım. Peki on üçte kaç tane onluk vardır? Evet, bir tane onluğum vardır. Birliklerimin sayısı ise üçtür. Evet, bakın birleştirince on üç sayısını elde ediyorum. Buraya da yazıyla on üç yazayım. Bakın ayrı ayrı on, üç yazıyorum. Bunu da hallettikten sonra bir diğer sayfama geçebilirim. Evet, şimdi de buradaki köpekleri saymamı istemiş. Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Burada da on üç tane köpeğim var. Hemen altına on üç yazıyorum. on üçte bir onluk ve üç tane de de birlik vardır. Evet, şimdi de yazıyla yazalım. on, üç. Evet, bu sayfayı da yaptığımıza göre bir diğer etkinliğimize geçebiliriz. Burada ise kaç armudum olduğunu sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane armutum varmış. Hemen on altıyı yazmakla başlıyorum. on, altı. on altıda bir onluk, altı tane de birlik vardır. Buraya da yazı olarak yazayım. Evet, şimdi bir diğer sayfamıza geçelim. Kaç tane tavşanım olduğunu bana soruyor. Birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz adet tavşanım varmış. sıfır onluk ve sekiz birlikten oluşmakta. Buraya da yazıyla yazıyorum. sekiz.
Bir diğer sayfamıza geçelim. Burada ise onluk taban blokları ile gösterimini bana istemiş. Bakın burada gördüğümüz blok on sayısını ifade eder. Burada on adet küpüm vardır. Şuradaki küçük küplerin ise her biri birer sayıyı temsil eder. Bakın sayalım o zaman. on, on bir, on iki, on üç, on dört. Demek ki benim burada on dört tane küpüm var. on dördü rakamla buraya yazdıktan sonra altına da harflerle on altı, on dört yazıyorum. on, dört. Evet, bir diğer sayfama geçebilirim. Şimdiki taban bloklarım ise on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sayısını oluşturmakta. on, beş, on, beş. Evet, diğer sayfamıza geçelim. Peki burada kaç tane küpüm var? on, yirmi. Evet, yirmi adet küpüm varmış. Hemen yirmiyi yazmakla başlıyorum. yirmi. Diğer sayfamıza geçelim. Burada ise sayı boncuklarıyla yazmış ve benim bunu sayı olarak göstermemi istemiş. Bakın, onluk kısmında bir adet onluğum var. Birlikte ise bir tane birliğim var. Onu da altına yazıyorum. Oluşturduğum sayı ne peki? Evet, on bir. Şimdi diğer sayı boncuğumuzu görelim. Evet, onlukta bir tane olduğu için on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş adet boncuğum olduğunu buraya yazıyorum. Birliğin altına da beş yazdım ve şimdi beraber okuyalım. on beş, on beş. Diğer sayfamıza geçelim. Evet, onluk kısmında bir adet onluğumu görmekteyim. on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, birliğe de dört yazıyorum ve sayımı okuyorum. on dört. Şimdi ise verilen sayının kaç onluk ve kaç birlikten oluştuğunu bizim yazmamızı istemiş. Ne demiştik? Soldaki rakamım onlukları oluştururken sağdaki rakamım ise birliği ifade eder.
on iki sayısında bir onluk, iki birlik vardır. Bakın şöyle ortadan bir çizgimi çekiyorum. Ve sol tarafta kalan kısmıma onluğun o'sunu, sağ tarafta kalan kısmıma birliğin b'sini yazıyorum. Şimdi rahatlıkla etkinliklerimi yapabilirim. Evet, on iki sayım bir onluk ve iki birlikten oluşmaktaymış. yirmi sayım iki onluk, sıfır birlikten oluşmaktaymış. on üç sayım bir onluk, üç birlikten oluşmaktaymış. on sekiz sayım bir onluk, sekiz birlikten oluşmaktaymış. on bir sayısı bir onluk ve bir de birlikten oluşmaktaymış. on sayısı ise bir onluk, sıfır birlikten oluşmaktaymış. İşte bu kadar. Değerli çocuklar, bu dersimizde sizlerle beraber nesnelerin sayısını belirleme, bunları beraber sayı boncuklarıyla, taban bloklarıyla ve ayrıca nesnelerle görmüş ve ifade etmiş olduk. Daha sonrasında ise verilen sayının onluklarını ve birliklerini beraber ayırdık. Bir sonraki ders tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.